Kanser hastası bir İngiliz kendi ülkesinde gördüğü tedaviler sonuç vermeyince Türkiye'ye geldi. Ankara'da özel bir hastanede tedavi altına alınan İngiliz hasta dünyada nadir uygulanan bir yöntemle sağlığına kavuştu. Hastanenin radyoloji bölüm başkanı Profesör Doktor Okan Akhan tedavinin 15 kişilik bir ekiple gerçekleştirildiğini söyledi. Tedaviyi başka seçeneği olmayan hastalar için uyguluyoruz dedi.
It's a very common theme in Turkey, I think.
Yaşama şansı yok dendi. Türk hekimler sayesinde sağlığına kavuştu. Karaciğer kanseri İngiliz hasta kemosatürasyon yani kemoterapi ilacının doğrudan kanserli organa verilmesi yöntemiyle hayata tutundu.
Girişimsel radyolojik bir teknik bu. Öyle bir düzenek kuruyoruz ki karaciğere gönderdiğimiz ilacı vücudun diğer taraflarına göndermeden, kalbe gelmeden özel bir kateter aracılığıyla alıyoruz. Dışarıda filtre edip temizliyoruz ve bu temizlenen kanı yeniden sistemik dolaşıma veriyoruz.
İngiltere'de yaşayan 62 yaşındaki malign melanom tanısı bulunan Nadir Faraknak'ın hastalığının karaciğere de sıçradığı tespit edildi. Kendi ülkesinde olduğu tedaviler sonuç vermedi. Tesadüfen tanıdığı bir Türk aracılığıyla Ankara'daki özel hastaneye ulaştı.
Oldukça komplike bir işlem ve bu işlemi yaparken de yaklaşık 10-15 kişilik bir ekip çalışıyor. Hasta için başka seçeneğin olmadığı bir işlem olduğunu söyleyebilirim. Eğer bu tedavi uygulamamış olsak beklenen sağ kalımın çok kısa olduğunu söyleyebiliriz.
Difference was two things, really.
Doktorlarıma çok teşekkür ediyorum. Şu an çok iyi hissediyorum. İngiltere'de bu gibi tedavilerle ilgili süreçler çok yavaş işliyor. Türkiye'de ise ilk başvurumdan itibaren çok hızlı yanıt aldım. Benzer durumda olan herkese tavsiye ediyorum.
Hastanenin radyoloji bölümü başkanı Profesör Doktor Okan Akhan, uygulanan yöntemle hastanın yaşam kalitesini artırdıklarına da dikkat çekti. Yöntem, kemoterapinin istenmeyen yan etkilerini de ortadan kaldırıyor.
İlaç kana karışmadığı için verdiğimiz ilacın yan etkilerinden de hastayı korumuş oluyoruz. Hastamızın şu an sağlık durumu çok iyi. Karaciğer enzimleri tamamen normal seyretti. Günlük aktivitelerine devam ediyor.